Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift kullanıcı adınızı nasıl değiştirebilirsiniz? Bugün sizlere onu göstereceğim. Bu sadece Wild Rift değil, Valorant'taki kullanıcı adınızı falan da etkiliyor. Ona göre yani. Şimdiden hatırlatayım. Google'a giriyoruz zaten. Google'da başka neye gireceksin? Buraya direkt LoL yazdığımızda Wild Rift sitesine değil, Riot Games'in LoL yani PC LoL sitesine gireceksiniz. League of Legends'a girdiğiniz zaman burada direkt zaten görmüş olduğunuz gibi geri tuşu falan, zaten burayı biliyorsunuzdur LoL oynayanlar. Buraya kullanıcı adınızı ve şifrenizi girdikten sonra geri tıklıyorsunuz. Burada ayarlar var. Ayarlara tıkladığınızda burada sizden şifrenizi tekrar girmenizi isteyecek. Şifrenizi girdiğimiz için doğrulama gerek diyor. İşte benim kendi e-mailime doğrulama kodu gönderiyorlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şifremizi verdiler. Bunu kopyalayıp buraya direkt yapıştıracağım. Hiç yazmakla uğraşmayacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada şifrenizi vesaire ve buraya gelince Riot ID'ye tıkladığınız zaman buradan isminizi rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben 13 gün sonra değiştireceğim. Şifrenizi değiştirdikten 30 gün sonra tekrar değiştirebilme hakkına sahipsiniz. Öyle ücret falan vermenize gerek kalmıyor. Yani çoğunuz biliyordur. Ben sadece bilmeyenler için söylemek istedim arkadaşlar. Ya bu kadar yani. Bunun olayı bu. Burada istediğiniz gibi tagınızı falan etiketinizi yapabiliyorsunuz. Umarım bir yararım dokunmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.